Arkadaşlar herkese merhaba. Yazım ve noktalama soru çözüm kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sorularımıza başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bize hep iyi bir kitap okur olmakla övününüz derdi. Övünmek. Bu şekilde yazılır. Doğru. Bugünlerde işlerimiz iyi. Hemen D'ye bakalım. Bugünler işlerimiz iyi. Anlam bozuldu. Bozulursa bitişik yazılır. Bu da bitişik yazmış. Doğru. Diyerek ellerini ovuşturdu. Ovuşturmak, ovmaktan ovuşturmak. Demek ki bu da doğru. O zamanlar buğdaylarımız bu değirmende. Şu D'ye bakalım. Bu değirmen öğütülürdü. Çok saçma. Bitişik yazılır. Doğru. Ama şuna bakalım. Öğütülürdü mü? Övmekten mi geliyor? Öğütmek ne? Öğütmek, öğütmek. Öğütülürdü demesi lazımdı. Yanlış olmuş. Bak bunlara dikkat. Övmek, ovmak, övmek değil. Öğütmekten gelmesi lazım. Cevap C şıkkı. Öğrenciler her zaman dürüst olmayı öğütlerdi. Bu doğru. Günde 3 öğün. Öğün de bu şekilde yazılır. Doğru. Demek ki burada aslında bize D'nin yazımı falan sormamış. Neyi sormuş? Övmek mi? Övmek, ovuşturmak, öğütmek, öğütlemek, öğün. Mesela bunu 3 övün derse yanlış olur. Övmek, övmekten mi geliyor? Öğünden geliyor. Onun için yanlış olur. Buradaki yazımlara da dikkat edelim arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. <clears throat> Asos'u Asos yapan o muhteşem gün batımı. Bak büyük harf geldi. Ya nokta gelir, ya 3 nokta gelir, ya soru işareti, ya ünlem. Çünkü büyük harfle başlamış. Asos'u Asos yapan o muhteşem gün batımı ne olması lazım? Tam cümle bitmemiş. 3 nokta. En güzel virgül iskeleden ya da Athena tapınağından görülebilen bu değişim virgül izleyenleri derin düşüncelere yöneltiyor nokta. Evet, şuna kadar görebildik mi? Şimdi bu gelmedi. Şu gitti, bu gitti. 3 nokta. Aha, noktalı virgülü gördüm. Burada noktalı virgül değil. Virgül gelecek. Virgül gelecek. Nokta gelecek. Şuna bakalım. Aristoteles virgül özneden sonra kullanılır. Virgül gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Kağıdımızı düzenleyelim. Tamamdır. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bu kitap ilk basımının üzerinden 20 yıl geçtikten sonra yeniden yayımlandı. Evet, yayımlanmak. Bu televizyon yayını değil. Yayın diyemezsin. Yayım doğru. Basım bu şekilde yazılır. Herhangi bir sıkıntı. 20 yıl ayrı yazılır. Tamamdır. A şıkkında bir şey yok. Çiçekçinin işte buldum. Bak, Fıstıkçı Şahap her zaman yazıyorum. Yine yazayım. Fıstıkçı Şahap'tan sonra P, Ç, T, K harfi gelmesi lazım. Şimdi bak çiçek K ile bitti mi? Tamam. Burada K var. K'den sonra ne gelmiş? C gelmiş. Hayır, Ç gelmesi lazım. Cevap Bursa. Bu yapıtın kalıcılığını sağlayan birçok etken. Evet, birçok böyle yazılır doğru. Yüzyılımız böyle yazılır doğru. Bakalım burada söylemem gereken bir şey var mı? Yok. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Dördüncü soru. Bir yazım yanlışı vardır.
Bu konudaki kararımı size bildirmeyeceğim. Evet, herhangi bir sıkıntı göremedim. Konuşmasında bu konuya da değinecek. Şu D'ye bakalım, bir de burada D var. Acaba bunlarla ilgili sıkıntım var. Konuşmasın bu konuya. Çok saçma oldu. Bitişik yazılır. Doğru. Bu konuya değinecek. Anlam bozulmadan ayrı yazılır. Doğru. Bebeği bütün gün kardeşi oyalayacak. Oyalayacak olması lazım. Söylemiştim daha önceki videomda. Konuşurken oyalayacak diyebilirsin. Ama yazarken oyalayacak demen lazım. Cevap A şıkkı. C şıkkı pardon. Onun bu işi başaracağını söyleyebilirim. Bu şekilde onu kime verdiğimi anımsayamıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. <clears throat> Beşinci soru. Virgül kaldırılırsa cümlenin ögesinde, bak yine yanlış yazılmış. Öge olması lazım. Ögesinde değişiklik olur. Onun gibi yapıtlarında kendini anlatan sanatçılar da var. Onun gibi yapıtlarında kendini anlatan sanatçılar da var. Şimdi burada tamam virgül kaldırsam sıkıntı olur ama cümlenin ögesinde değişiklik olmaz. Bak onun gibi yapıtlarında kendini anlatan sanatçılar da var. Çok saçma oldu. Yani ögede bir değişiklik olmuyor. O romanıyla bir ilke imza attığını söylüyordu. Buna bir bakalım. Bak söylüyordu yüklem. Kim? O. Özne. Peki virgülü kaldırsam o romanıyla bir ilke imza attığını söylüyordu. Söylüyordu kim? O söylüyordu. Neyi? O romanıyla bir ilke imza attığını. Bak bu sefer ne oldu? Belirtili isim tamlamasına döndü. Gördün mü? Aslında burada bir anlam karışıklığı da var burada. Virgülü kaldırdığın zaman o mu romanıyla ilke imza atıyor yoksa o romanla mı herhangi birisi bir ilke imza atıyor? Karışıklık da zaten çıkıyor. Öge de değişmiş oluyor. Burada özneyken kaldırdığın zaman şurası tamlama olduğu için belirtili nesneye dönüyor. Cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz. Yazımı yanlıştır. <clears throat> Evet şöyle bir bakalım. Güzel gördük cevabı. Ayrılan sıkıntı yok. Göz ardı sıkıntı yok. Yanı sıra ayrı yazılır. Anadolu estetiği. Ya estetik niye büyük yazıldı? Küçük yazılması lazım. 7 Şubat doğru. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. 7. sorumuz. Ayraçlarla gösterilen yerlere hangisi getirilmelidir? Artık var olmayan şeyleri büyük bir özlemle kim bilir kaç kez anmışızdır. Nokta gelecek. Tamam. Kimi zaman yalnızca geçmişte kalan şeylerin değerini anlayabiliyormuşuz gibi geliyor bana. Tamam yine nokta. Kültürümüzün ayrılmaz ögeleri gün geçtikçe yok olmaya yüz tutuyor. Allah Allah. Buraya ne gelecek? Dursun burası. Şuradan tarihsel yapılar, müziğimiz, bize özgü yemekler. İşte buldum cevabı. Bak ilk tereddütte kaldım. Acaba virgül mü gelecek ya noktalı virgül mü? Bak bir de oku. Kültürümüzün ayrılmaz ögeleri gün geçtikçe yok olmaya yüz tutuyor. Bak bunların ne olduğunu saymış mı? Tarihsel yapılar, müziğimiz, bize özgü yemekler. Ha, örneklendirme vermiş. O zaman ne gelecek buraya? İki nokta gelmesi lazım. Bak ilk başta çok net gözükmüyor ama bir sonraki cümleyi okuduğum zaman örnekler sıraladığını gördüm. Örnekler sıralanmadan önce de ne gelmesi lazım? İki nokta gelmesi lazım. Ondan sonra da cümle bitmemiş. Üç nokta gelecek.
Eskiden bilinen birçok olağanüstü yiyecek de unutuluyor artık. Hem de bir daha hiç yenmemek virgül tadılmamak üzere. Şimdi ben buraya virgül getirirsem unutuluyor artık. Hem de bak devam ediyormuş gibi burada da virgül var. Ne gelmesi lazım karışmasın diye noktalı virgül gelmesi lazım. Şimdi bakalım nokta getirdik. Bir kere A gitti, C gitti. Bu da gitti. İkisinden biri. Bak şimdi şuna. Şuradan sonra 3 nokta gelir mi? Bak zaten gelmez. Cevabımızın B şıkkı olduğunu rahatlıkla görebildik. 8. sorumuz. Hangisinin yazımı yanlıştır? <clears throat> Şimdi sondan gidelim isterseniz. Aşağı yukarı derken bu şekilde yazarız. Zaten bitişik yazarsan çok saçma bir kelime olur. Yayın evlerinde de ne demiştim? İki tane D yan yana gelirse biri kesin bitişik, birisi kesin ayrı. Bu bulunma hali olur, bu bağlaç olur. Kesinlikle bu şekilde yazılır. Doğru. Yayın evleri de bu şekilde yazılır. Yayın evi, öğretmen evi. Bak öğretmen evi çok uzun gibi geliyor ama ayrı yazılmaz. Polis evi, aş evi, ev kelimeleriyle birleştirilen tamlamalar her zaman bitişik yazılır. Yazılıyor mu? Mu soru edatı kendisinden öncesiyle ayrı yazılır. Doğru. Şiirde hemen D'nin yazımına bir bakalım. Tüm olumsuzluklara karşın şiir bugün bir hareketlilik yaşanıyor. Saçma olursa ayrı yazılır. Bu bitişik, pardon bitişik yazılır. Bu da bitişik yazılır. Doğru. Yayın evimiz 2003'te kuruldu. Hocam ne var bunda? Sıkıntı yok. Bak 2003. Bak 2003. Neyle bitti sonu? Ç ile bitti. Fıstıkçı Şahab'ı düşün. P, Ç, T, K gelmesi lazım. T gelmesi lazım. D gelmiş. Hatta sana şunu söyleyeyim bak. 3, 4, 5 rakamlarından sonra hiçbir zaman D da gelmez. Ta T gelir. Niye? Bunun sonu neyle bitti? 3. Şu 4. Şu 5. Bak fıstıkçı Şahab'ın içindeki kelimeler. P. Bak fıstıkçı Şahap. T, Ş. Bunlardan sonra daha D gelmez. Ta T gelir. Aslında ilk okununca doğru gibi geliyor ama burası T olması lazım. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Aman dikkat edin. Bak böyle küçük ayrıntıları kaçırırsanız soru gider. 9. sorumuz. Noktalama işaretlerinin hangisi yanlış kullanmıştır? Şunları bir belirginleştireyim isterseniz. Bir saniye. <clears throat> Şurası virgül olacak. Şurası 2 nokta. Şurası noktalı virgül. Şurası virgül. Şurası da 3 nokta. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tonerim azalmıştı. Değiştirmeyi unutmuşum. Unuttuk. Bu şekilde çıkmış. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen bakalım. Yanlış kullanılmıştır. Hemen hemen her yazar ilk romanda çocukluğunu, gençliğini, evet ard arda geliyor mu cümleler? Ard arda geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Virgülü kullanabilirim. Doğru. Bir numarada sıkıntı yok. İkiye bakalım. Kendimden örnek vereyim. Ya bak daha ne desin ya. Kendisine örnek veriyor o zaman. Örneğini verecek. İlk yazdığımda falan 20 yaşındaydım. 2 nokta gelecek. Sıkıntı yok.
Şuna bakalım. Bak noktalı virgül geldi. Allah aşkına. Cümle burada başlıyor mu? Şurada bitiyor mu? Daha kaç kez söyleyeyim bak. Şu cümlede virgül var mı? Yok. Virgül yoksa noktalı virgülün ne işi var? Cevap C şıkkı. Hiçbir şey bilmesen bak şu bilgi var ya kaç tane soru çözdürdü. Şu ana kadar yaptığım bu 9. Video oldu herhalde. Kaç tane soru çözdürdü bize. Fahriye abla şiirini evlerin karşısında oturan, evet burada 3 nokta gelir, virgül gelir. Herhangi bir sıkıntı yok. Cevabımız C şıkkı. Son sorumuz. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? <clears throat> Bu tedaviden sonra hastalığın seyri değişti. Var mı herhangi bir sıkıntı? Yok. Bir şey göremedim. Yıllık izninin bir bölümünü bu ay kullanıyor. Burada da bir sıkıntı göremedim. Organ nakliyle yaşama döndürülen hastaların sayısı gün geçtikçe artıyor. Organ nakli yaşama döndürülen, evet, nakil dememiş. Nakli ünlü düşmesi de yapmış. Herhangi bir sıkıntı göremedim. Çağrılmadığı için akşamki davette o yoktu. Bak şimdi öğrenci gibi çözeceğim. Bir an için daldım sınavda. Akşamki davet doğru. Şurada T var. Akşamki davet o yoktu. T'de bitişik yazılır. Doğru. Allah Allah. Uzun süre yağmur altından yürüdükten sonra sığınacak bir yer buldu. Bunda da sıkıntı yok. Allah, nerede sıkıntı var? Ses olaylarını kaçırma. Çağırılmadığı değil, çağrılmadığı için. Bak ses düşmesi olması lazım. Ünlü düşmesi. Çağırılmadığı demiş. Hani sen bunu der misin? Burunum kanadı der misin? Demezsin. Ne demen lazım? Burnum demen lazım. Değil mi? Aynısı. Cevap D şıkkı. Evet arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diliyorum.